Sayın Başkan, Sayın Kültür ve Turizm Bakanımız ve değerli Hazirun, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Gündemimiz turizm sektörü olunca bu sektöre en çok katkıyı veren Antalya ilimizden, kendi memleketimden başlamak istiyorum. Bölgenin bir milletvekili olarak ve ayrıca buranın sorunlarını yakından takip eden bir vatandaş olarak hem belirli sorunlardan hem de çözümlerinden bahsetmek istiyorum. Antalya'mız 2023 yılı içerisinde son verilere göre yaklaşık 15 milyona yakın turisti ağırlamıştır. Böylesine ciddi katma değer sağlayan bir şehrimiz var. Fakat baktığımızda bırakın ekonomik olarak ciddi bir kalkınma yaşamayı, en temel hizmetleri bile alamayan bir şehrimizden bahsediyoruz. Nedir bu alamadığı hizmetler? Birazdan bahsedeceğim. Antalya'nın alamadığı hizmetler orta vadede Antalya'mızın ve Türk turizminin sektörünün sürdürülebilirliğini olumsuz etkileyecektir. Dolayısıyla Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın yapılması gereken hususlarda doğrudan kendi alanlarına girmese bile çözüm odaklı katkıda bulunmasını bekliyoruz. Örneğin ulaşım hizmetleri. Sayın Bakanımızın da bizzat bu sorunu yaşadığını düşünüyoruz. Almanya'dan Antalya'ya 3 saatte uçakla gelen bir turist Antalya'dan Alanya'ya 3,5 saatte gidememektedir. Mevcut D400 karayolu artık bu yoğunluğu kaldıramamaktadır ve ulaşım yazın felç olmaktadır. Antalya'mızın ilçelerini ve çevre illeri birbirine bağlayan bir demiryolu hattımız bulunmamaktadır. Mesela Kapadokya'mız çok güzel bir turizm bölgemiz. Antalya'dan bu bölgeye bir tren yolu olması gerekmektedir. Buradaki ulaşım imkanları sektöre katma değer sağlar. Tren yolunun olmasıyla trafik kaza riski azalır, turistler daha çok para harcar ve gelen turistten daha fazla yararlanmaya çalışırız. Bakınız, ihalesi planlanan Antalya-Alanya otobanının bir an önce yapılması gerekiyor. İvedilikle inşaatına bir an önce başlanılıp bitirilmesi gerekmektedir. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı bu konunun muhatabı ise de Kültür ve Turizm Bakanlığımızın da bu olayın sonuçlandırılması konusunda aktif olarak katkıda bulunmasını bekliyoruz ve talep ediyoruz. Aynı şekilde alternatif turizm yollarının da Antalya Havalimanı'ndan Kızılağaç'a kadar olan eksik olan taraflarının da tümüyle tamamlanması gerekiyor. Tamamlandığı zaman mevcut D400 karayolundaki trafik yoğunluğunun bir kısmını azaltacaktır. Ulaşım sorununu çözmemiz turizmden alacağımız katma değeri yükseltecektir ve turistlerin Antalya'mıza gelmesini daha motive edecektir. Antalya'mız her şey dahil bir sistem sunan bir destinasyon. Biz turisti otelden çıkarmanın çözümünü düşünüyoruz. Peki turist ulaşım koordinasyonu olmayan bir şehirde nasıl şehri keşfedecek? Nasıl kentin farklı noktalarını, cazibe merkezlerini ziyaret edecek?
Kıymetli Hazirun, turist otelden bir ulaşım disipliniyle dışarı çıkartılmalıdır. Demiryolu gibi diğer ulaşım koordinasyonu da bu yüzden kritik önem taşımaktadır. Buradaki ekonomik döngüyü hafife almayalım. Esnafın, restorantın, hediyelik eşya dükkanının, kuaförün, dondurmacının, müzelerin, her bir turizm paydaşının kazanç sağlayacağını unutmayalım. Diğer önemli konulardan birisi de şehrimize konaklama için gelenlerden ve daire kiralayanlardan bir şehir vergisi alınmasıdır. Bu alınan şehir vergisi yalnız o şehrin altyapısı, hizmetleri ve kalkınması için kullanılmalıdır. Siz de dünyanın her yerinde geziyorsunuz. Her kaldığınız yerde şehir vergisi ödüyorsunuz. Ülkemizde de bu şehir vergisi ivedilikle getirilmelidir. Bu yabancılar için de garipsenmeyecektir. Çünkü onların da alışık olduğu bir durumdur. Şehrin altyapı hizmetlerinin de kalkınması için de şehir vergisi alınması önemli olacaktır. Bakınız, İngiltere'nin 3. büyük turizm şehri Manchester şehrinde konaklayanlardan artık 1 sterlin değerinde vergi alınmaktadır. Manchester otelde, misafirhanede ya da apartman dairesi kiralayarak şehirde kalacaklardan şehir vergisi almaya başlayacaktır. Turistlerden alınacak bu verginin geliri kültürel etkinliklere, turizm girişimlerine ve altyapı hizmetlerine harcanacaktır. Örneğin güncel bir gelişme, İspanya'nın Valencia kenti de 2024 yılından itibaren oteller, pansiyonlar, apartman daireleri ve kamp alanları da dahil olmak üzere bölgedeki her türlü konaklama yerinde konaklayan turistlerden vergi almaya başlayacak. 7 geceye kadar gecelik 50 sent ile 2 euro arasında para ödeyecekler. Bu şekilde elde edilecek gelirin kent turizminin sürdürülebilir kalkınması yönünde harcanması planlanıyor. Bakın Mısır, Belçika, Tayland, Venedik ve Portekiz gibi birçok bölgenin de bu konuda adımlar attığını biliyoruz. Konaklama vergisi ve Turizm Geliştirme Ajansı katkı payıyla toplamda Antalya'mız yaklaşık 400 milyon dolarlık bir ekonomik döngü sağlıyor. Biz bu paranın Antalya'da kullanılmadığını düşünüyoruz. Ama en azından bu paranın yarısının Antalya'mızda kalmasını istiyoruz. Çünkü buraya sıradan bir şehir muamelesi yapılmamalıdır. Milyonlarca kişiye hizmet veren Antalya'mızın altyapısı ciddi anlamda yıpranmaktadır. Biz buraya kaynak aktarmadığımız zaman ise bu sorunlarla zamanla temel hizmetleri veremeyecek duruma geliriz. Bırakın mevcut turizmi geliştirmeyi, mevcut imkanları da kaybetmeye başlarız. Bu konaklama vergisi yarısının valilik önderliğinde Büyükşehir Belediye Başkanlığı, STK'lar ve turizm paydaşlarından oluşacak bir komisyon ve heyet ile Antalya için ne yönde harcanacağı konusu kararlaştırılabilir. Antalya'mız tabii ki ülkemizi ekonomik olarak desteklesin. Fakat kalkınması ve altyapısı güçlü kalsın.
Bakınız, bu bahsettiğimiz paralar aktarılmış olsa ne ulaşım sorununu konuşuyor olacaktık ne de diğer sorunlar Antalya'mızda yaşanıyor olacaktı. Günlük 1 euro Antalya'da konaklayan yerli ve yabancı herkesten şehir vergisi aldığımızı düşünelim. Yıllık yaklaşık 300 milyon euroluk bir gelir elde etmiş oluruz. Alınan %2 konaklama vergisinin en az yarısının ve şehir vergisinin tamamının Antalya için harcanmasını istiyoruz. Bu arada ben bakanlığa şu soruyu sormak istiyorum. Birçok turizm şirketinin vergi levhası İstanbul'da, Ankara'da veya başka şehirlerde. Bu şirketler Antalya'nın altyapısından ve belediye hizmetlerinden faydalanıyorlar. Ama vergisini farklı şehirlerde ödüyorlar. Ben bunu bir haksızlık olarak görüyorum. Bu konu hakkında bir düzenlemeniz var mı? Antalya'mızda hem kendi vatandaşları hem de turistler için dünya çapında bir müze eksikliğini görmekteyiz. Müzeler o kadar önemli ki şehri bir çekim merkezi haline getirebilmektedir. Bilbao'daki Guggenheim Müzesi şehrin çehresini tamamen değiştirmiştir. Londra'yı ziyaret ettiğiniz zaman Madame Tussauds Müzesi'ne herkesin fotoğraf çektirmek için gittiğini görüyoruz. Antalya'nın çehresini etkileyecek ve geliştirecek dünya çapında bir müze yapılmasını istiyoruz. Sadece bu müzeyi ziyaret etmek için gelecek turistler olacaktır. Çünkü şehrin tarihi ve kültürel zenginliği bunu hak etmektedir. Bakın, mevcut müze alanı 40 dönüm üzerine kurulmuştur. Etrafında karayolu lojmanları vardır, 30 dönüm üzerine kurulmuş ve 5 dönümde meteoroloji alanı vardır etrafında. Bu alanlar başka yerlerle takas edilerek mevcut müze alanı 70 dönüm üzerine örnek bir dünya çapında bir müze yapılabilir. Sayın Bakanım, ANSİAD'ın bu konuda ciddi bir çalışması ve somut önerileri var. Görüşmenizde de fayda olabilir diye düşünüyorum. Arkeolojik anlamda çok ciddi başarılı çalışmalar yaptığınızı biliyoruz. Yalnız burada bahsetmek istediğim mesela Perge Antik Kenti'nde antik kent ile tiyatro arasında asfalt bir yol geçmektedir. Bu yolun bypass edilerek arkadan geçirilmesi gerekmektedir. Bu yolun altında tarihi eserler olma ihtimali yüksek. Dolayısıyla bu yolun bypass edilmesi gerekmektedir. Ve antik kentle tiyatronun birleştirilmesi, tiyatrodaki korumasız durumun ortadan kaldırılarak antik kent gibi korunaklı hale getirilmesi gerekmektedir. Aynı şekilde gözde turizm merkezlerimizden Alanya'da da arkeolojik faaliyetlerin eksikliğini görmekteyiz. Selçuklu dönemine ait önemli eserlerin bulunduğu bölgenin tarihi zenginliğinin cazibe merkezi haline getirilmesini de istemekteyiz. Antalya'mızın ve diğer şehirlerimizin şehir markası olma yolunda çokça eksiği bulunmaktadır. Şehirlerin bir karakteri olması gerektiğine inanıyorum.
Kent mobilyalarından peyzaj mimariye, çöp kovalarından elektrik direklerine kadar şehrin bir kimliği olmalıdır. Gazipaşa'dan Kaş'a kadar aynı taşıt tasarımı, aynı kent dili, aynı renkler ve yollar olmalıdır. Ayrıca kentte bizim değişik cazibe işletmelerine de sahip olmamız gerekmektedir. Sırf restoranlar için o ülkeye giden turistler vardır. Son olarak Michelin yıldız almaya layık görülen İzmir ve Bodrum'daki restoran kalitesinin Antalya'mızda da olması gerektiğine inanıyorum. Dünyadaki şehirler artık akıllı şehir olma adımları atıyor. Yani Antalya olarak temel hizmetleri zor alsak da dijitalleşme yoluna gitmemiz gerekmektedir. Örneğin dünyanın en güzel şehirlerinden Antalya'nın halen yabancı misafirlerin isteklerini karşılayacak bir mobil aplikasyonu bulunmamaktadır. Var olan uygulamalar da yetersiz kalmaktadır. Antalya ile bilgiler farklı ticari işletmelerden sağlanmaktadır. Bakın 2022 yılında Avrupa Birliği tarafından Avrupa Akıllı Turizm Başkenti seçilen Valencia'da dijital turist kartı ile her şeye erişim sağlayabiliyorsunuz. Fiziksel ve sanal erişimi olan bu kart ile toplu taşımadan, indirimlerden, kültürel hizmetlerden, müze ziyaretlerinden, spor faaliyetlerinden ve yerel işletmelerinden faydalar sağlayabilmektesiniz. Akıllı ve dijital bir şehir planlanırken dünya trendlerini de takip etmemiz gerekmektedir. Bakınız daha önceki konuşmalarımda da dile getirdiğim dijital ödeme sistemleri. Ülkemizde turizm sektörünü olumsuz etkileyen iki örnekte Booking.com ve PayPal'ın yasaklanması. Bir yandan ülkeye daha çok yabancı turist çekelim, ekonomik kalkınmada turizm daha çok öne çıksın diye konuşuyoruz. Ama diğer yandan da yabancı misafirlerin çok kullandığı dijital ödeme çözümünü yasaklıyoruz. Yaklaşık 700 bin web sayfası PayPal ile ödeme kabul ediyor. Böyle bir küresel durum ve trend varken PayPal'ın yasaklanması ülkemizde hem e-ticaretin hem de dijital ve akıllı turizmin yaygınlaşmasının önünde bir engel olarak durmaktadır. Bakın ayrıca tanıtım konusunda da film turizmine de birkaç cümle ayırmak istiyorum. Elbette uluslararası fuarlar önemli. Yakın zamanda Londra Fuarı düzenlendi. En az bunun kadar etkili olacak bir konuda Türk dizileri. Türk dizileri özellikle yurt dışına büyük bir rağbet görmekte. Turistik bölgelerimizde Türk dizileri çekilmesi zorunluluğu getirilebilir. En azından yaz döneminde dizilerin bazı bölümleri turistik destinasyonlarımızın tanıtımı için kullanılabilir.
Sürdürülebilir turizm diyoruz. Neredeyse tüm otellerimiz 3 kademeli olan sertifikaya başvurdu ve ciddi denetimlerden geçiyor. Dünyaya GSTC hamlesiyle örnek olduk diyoruz. Şunu merak ediyorum ve buradan sormak istiyorum. Neden buna uygun yeni yerlerde hareket etmiyoruz? Mesela Ulualan mevki. 3000 dönüm arazi alana sahip böyle bir alanda 3'ü konaklamalı, biri konaklamasız 4 golf alanı yapılması düşünülüyor. Zaten bu bölge en çok yatak kapasitesine sahip bölgedir. Ayrıca golf otellerinin hepsi Belek bölgesinde toplanmıştır. Burada bu bölgenin bu şekilde değerlendirilmesini bakanımıza sormak istiyorum. Bakın, sürdürülebilir turizm diyoruz ama golf otellerinin bölge ekosistemine ve su kaynaklarına ciddi zararlarını görmezden geliyoruz. İnanılmaz bir su tüketimi dışında kimyasal ilaçlar ve gübrelerin bölgeye ne kadar zarar verdiğini düşünün. Burada doğal güzellikler kalmadığında turizm için neyi pazarlayacağız? Hiç düşündük mü? İlaçlarla dolu olan ve ekosistem bozulmuş sahiller mi istiyoruz? Golf sporu yapılan gelişmiş ülkelerde golf alanları belirlenirken işe yaramaz araziler, eski çöp depolama alanları seçilmektedir. Biz gidip en güzel alanlara golf alanları yapıyoruz. Kumsallar ve endemik alanlara ciddi zararlar verecektir. Ulualan'da daha önce planlanan yat limanı, yat çekek ve imalat ihtisas organize sanayi bölgesi ve marina projesinin tekrar planlanması gerektiğine inanıyorum. Ulualan mevkisi Manavgat'ımızın kalkınması ve Manavgat'ımızın markalaşmasına katkıda bulunacak bir projenin orada uygulanmasını biz destekliyoruz. Dolayısıyla lütfen buraya golf alanı yapmayın. Manavgat'ımızın kalkınmasına ve markalaşmasına katkı bulunacak başka bir faydalı bir projeyi burada hayata geçirelim. Ayrıca Antalya'mızın bugün İtalya'ya ya da İsviçre'ye ya da diğer ülkelere gittiğimiz zaman orada şehir merkezlerinin yanında örnek köylere gidiyoruz. Köyler o kadar güzel mimari bir şekilde dizayn edilmiş ki insanlar oraya fotoğraf çektirmeye gidiyor, oranın kültürünü görmeye gidiyor. Dolayısıyla yurt dışındaki birçok ülkedeki köy alanları bir cazibe merkezi haline gelmiş durumda. Aynı cazibe alanının Antalya'mızdaki köy alanlarında da yaratılmasını istiyoruz. Belirli köylerimiz güzel bir mimariyle, köy meydanıyla, yörük kültürünün yansıtıldığı bir biçimde, eski Selçuklu değerlerinin yansıtıldığı bir biçimde cazibe merkezi haline getirilebilir. İnanın birçok turist otellerden çıkıp bu köy yerleşim alanlarını görmeye gidecektir. Bu hem kırsal kalkınmaya faydalı olacaktır hem de örnek teşkil edip diğer köylerimizde de benzer kalkınma hamlelerinin oluşmasına sebep olacaktır.
Ülkemizin misafir ettiği turistlerin ülkeleriyle doğrudan iletişim kurmasını önemli görüyorum. Özellikle Rus pazarı turizmde bizi en çok mutlu eden pazarların başında gelmekte. Bu konuda ülkelerin birbirine duyduğu minnet ve karşılıklı sempati adına örneğin Rusya'da Kültür ve Turizm Bakanlığımız çerçevesinde sosyal sorumluluk projeleri yapılabilir. Hem faydalı bir iş yapmış oluruz hem de sempati toplamamıza yardımcı olur. Kimsesiz çocuklar için yapılacak bir okul, yaşlılar için bir bakım evi yapmak, bunca vatandaşını bize tatile yollayan ülkelere bir karşılık olarak sempati toplamamızı sağlayabilir. Siz bizim ülkemize tatile geliyorsunuz, biz de sizin topraklarınıza böyle katkıda bulunuyoruz diyebiliriz. Bu noktada ülkemizin imajını da düşünmeliyiz. Son olarak yine bakanımızın yakından ilgilendiği bir konu olan kalifiye personel konusundan da bahsetmek istiyorum. Turizm alanında eğitim veren 200'e yakın meslek lisesinin 5 yıl içinde Turizm Meslek Koleji statüsüne getirilmesini planladıklarınızı belirtmiştiniz. Burada sezonluk personel sorunu karşımıza çıkmaktadır. Örneğin sektöre geçiş yapan personel sezon bittiğinde belirli aylar işsiz kalmakta, endişe duymakta ve sektörden uzaklaşmaktadır. Artan turist potansiyeline paralel olarak turizm çalışanlarının çalışma koşulları, özlük haklarında iyileştirilme sağlanamaması, artan kiralık ev fiyatları ve enflasyon nitelikli personeli sektörden uzaklaştırmaktadır. Askıda personel ile bunların önüne geçilmelidir. Özellikle meslek yasası hazırlanırken çalışma koşulları ve ücretleri iyileştirilmeli, mevsimlik çalışma yerine 12 ay boyunca çalışma sağlanma fırsatı verilmeli, çıraklık eğitimi teşvik edilmeli, cinsiyet eşitliği sağlanmalı, sosyal yaşam geliştirilmeli ve kadın işçilere öncelik verilmelidir. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.